Merhabalar. Bugün de Citroen Öztek Otomotiv'deyim. Öncelikle Citroen Öztek Otomotiv'e çok teşekkür ederim. Yeni C3'ü buyurun çekebilirsiniz. Burası sizin eviniz dediler. <laughs> Sağ olsunlar. Şimdi yeni C3'ün yanındayım. Benim ön tarafı hoşuma gitti. Çok fazla bir teknik değişiklik de bulunmuyor araçta. Aslında ufak tefek yani makyaj operasyonu olarak gelmiş bu araç. Güzel de olmuş aslına bakarsanız. Şimdi C3'e daha yakından bakalım sizlerle. Biliyorsunuz ki 2017 olması lazım ya da 2016 olması lazım. Ben de tam hatırlamıyorum. Bir kasa değişikliğine uğramıştı C3. Aslında ben C3'ün makyajsız versiyonunu da çekmiştim de büyük bir ihtimalle bunu daha önce atacağım. Onda birazcık hem acemiliğim vardı. O da Feel paketti ama Feel bir şeydi. Unuttum onu da. Arka camları manuelde, SOS paketi vardı. Şey yani Türkiye paketi değil, Avrupa paketi bir araçtı. O yüzden Türkiye paketi araçlardan biraz farklıydı. Ama bu araç Türkiye'ye gelen Türkiye paketi. Bu araba orta donanımda, orta paket bir versiyon. Onu söyleyeyim. Feel Shine yok. Neydi? Feel Bold olarak geçiyor. Shine Full'ü. Zaten biliyorsunuz Citroen'de çoğu neredeyse her modelinde Feel Shine olarak donanım isimleri geliyor. Şimdi ön tarafı bu şekilde olmuş. Önceden biliyorsunuz ki şu kısım oradaki plastik yoktu. Bu biraz daha farklı bir hava katmış. Yani ön tarafı biraz daha güzelleşmiş, onu söyleyeyim. Bu krom uzantısı, şu detay, onun haricindeki şu plastik detay biraz yani farklı göstermiş aracı açık söylemek gerekirse. Bu renk seçeneği de yeni gelen bir renk seçeneği. Ufaktan böyle yeşilimsi, su yeşili gibi ama çok güzel bir renk. Düz mavi olarak geçiyor. Hani isim olarak da düz, dümdüz mavi. Hani öyle bu şekilde. Bu araçta yine ben pratik olarak ne değişmiş ne değişmemiş onları göstermek istiyorum. Ya da işte C3'ü ilk defa görenler için Vesaire. Nedir ne değildir araç, onu söylemek istiyorum. Bu araba orta donanımlı bir araba. Şimdi bu arabadaki jantlar bu şekilde geliyor. 16 inç jant takımı geliyor bu şekilde. Siyah gri detaylı. Gayet güzel. Airbump'lar yine bu şekilde geliyor. Mesela yani C3'te, C3 Aircross'ta zaten Airbump'lar vardı. Ben yine C3 Aircross'ta çekmiştim fakat o <laughs> yine video arada kaynadı. Ben o gün Berlingo çektim. Şey çektim. C5 Aircross, C5 Aircross'u atabildim bir tek. Burada yine C5 Aircross'um var. Onu da göstereyim size ufaktan. Şurada da C5 Aircross'umuz var. Bu arabada exclusive paket. Böyle bir araç. Bunu görmüş olun istedim. Bu da Berlingo mesela. Ön tarafı yine Berlingo ile Berlingo'nun o gösterdiğim kısım olmadığı versiyonu gibi söyleyebilirim ön kısmı için. Bu da güzel duruyor Berlingo. Artık tasarım olarak en eskide kalan C-Elysée. C-Elysée 2017'de makyaj gördü. Biliyorsunuz makyaj gördükten sonra hiç bir şekilde değişiklik olmadı. Bir C-Elysée içinde artık makyaj operasyonu bekliyoruz ya da bir yeni nesil falan ya da yerine gelecek yeni bir model vesaire. Şimdi ben size C3'ümüzün bagajını göstermek istiyorum. Bagaj 300 litre bir hacme sahip. Bu şekilde bir bagajımız var. Bagajımız 300 litre bir hacme sahip. Gayet güzel bir bagaj. Yeterli yani, B segmenti bir araç sonuçta. B segmenti bir araca göre gayet yeterli. Burada paspas seti var. Citroen ilk yardım çantamız var. Burada bir şeyler var. Arabanın herhalde kendi belgeleri vesaire var. Makyajlı C3. Onun haricinde burada panzotumuzu zaten her hatchback ya da SUV araçta gördüğüm her araçta söylüyorum. İplerden çıkartıp panzotü şuraya yaslayabiliyorsunuz. Panzot bağımsız bir hale gelebiliyor. 3D arka stoplara yer verilmiş bu arabada. Orada donanım listesinde yazıyordu aracın kendi donanım listesinde. Şimdi ben sizin için daha detaylı göstermek adına ben bagajı kapatmak zorundayım. Yanımda tripodum yok, mikrofonum yok. O yüzden görüntüde ve ses anlamında bir sıkıntı yaşarsak kusuruma da bakmayın. Araçta arka park sensörü de geliyor, onu da söyleyeyim. Bu difüzör ama ne plastik renk, yani çok tamponun yarısı plastik renk olmuş. Biraz orada umarım Shine paketi görürüm. Shine pakette bence gövde rengi gelebilirmiş difüzör. Şimdi bagajı kapatalım sizin için hemen.
Evet, burada C3'te bu pakette Türkiye paketi bu. 4 cam otomatik geliyor. Biliyor musunuz bilmiyorum ya. Ben gerçi paylaşmadığım için biliyor musunuz demem yanlış olur da benim incelediğim Feel bir şeydi. Neydi unuttum ya. Onu neyse zaten videosunu atacağım büyük ihtimalle onu da. Onun da videosunu attığım zaman görürsünüz. Aracımızın 4 cam otomatik değildi. Arka 2 cam manuel, 2 cam otomatikti. O videoda ben Citroen'e bayağı sitem etmiştim <laughs> açıkçası. Bakın mesela gövde rengi yine su yeşili aşağı yukarı detaylar var koltukta. Beyaz dikişler. Koltuk deseni de oldukça güzel. Gri, siyah, su yeşili, beyaz temalı bir koltuk yapısı oluşturulmuş arkada ve önde. Gayet hoş olmuş açıkçası. Şöyle. Bence şunlar, şu plastik çıtalar vesaire piyano bilek olabilirmiş. Şimdi bu şekilde. Zaten baş mesafesi, diz mesafesi B segmentinde C3 yeterli olacağını ben düşünüyorum benim boyuma kalırsa. Benim boyumda yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi de kokpitimize doğru ben geçiş yapmak istiyorum. Kokpite geçiş yapalım hemen. Evet. Taktiğini buldum. Tripodsuz, mikrofonsuz nasıl çekim yapılır? Her şartta çekim yapılır itinayla. Bana aslında Citroen'i sevdiren arabalardan biri diyebilirim ben C3 için. Ama 2008 yani ilk neslin makyajlı versiyonu için ben bunu söylemek istiyorum. Çünkü biz ondan hani Divri'den yok pardon ben başka bir yerden bizim köye dönerken C3'te binmiştim. Öyle bir anımız var siyah bir 2008 C3'le. Bayağı action'lı bir köy macerası geçirdik o aracımızla da. Şimdi burada ön tarafta fazla bir değişiklik yok dedim ama C3'ün kokpitini göstermek istedim size aslında. Kokpit yapımız kısmen de olsa C-Elise'nin kokpitine benziyor. Yani iCockpit ağırlıklı bir kokpit değil ya da nasıl söyleyeyim C5 Aircross'un kokpitine ağırlıklı bir kokpit değil. C3 Aircross ve C-Elysée ağırlıklı bir kokpit karşımıza çıkıyor. Direksiyon olarak zaten Citroen'in her modelinde görmüş olduğumuz direksiyon tipi geliyor. Bunu Berlingo One'da bile gördük aslında. Biz inceleme videosunu çekerken Berlingo One'ın fonksiyonel direksiyon gördüm. Mesela Partner One'da eksik olarak şunu söylemek istiyorum Partner One için. Burada yeri gelmişken.
Şu tuşlar yoktu. Fonksiyonel değildi direksiyonumuz mesela. Onun haricinde burada yani Berlingo One'da fonksiyonel bir direksiyon karşımıza çıkmıştı mesela. Ve Partner One'dan yaklaşık bir 10.000 lira daha aşağı bir fiyata sahipti. Tabii tam hatırlamıyorum. Siz yine bakarsınız. Şu anki çektiğim tarih farklı. Benim Partner One'ı, Berlingo One'ı çektiğim tarihler farklı vesaire. O yüzden ne desem yalan olur. Şimdi aracımızın kokpitinde mümkün olduğunca klima tuşları vesaire bulunmuyor. Burada zaten radyo içerisinde. Şimdi acaba radyomuz açılacak mı? Açılmıyor. Showroom modunda olduğu için ya da akü bulunmuyor o yüzden vesaire. Şimdi burada aracımız orta paket donanımda sahip olduğu için Feel neydi ya? Feel Bold paket. Otomatik vites 1.2 110 beygir bu araba. Şimdi hangi motor seçenekleri ne geliyor onlara bakabilirsiniz. Ama 1.2 110 otomatik kesin geliyor. Ben onu aceleden soramadım. Onun haricinde burada 12 wattlık bir tane soketimiz var. Onun haricinde burada bir tane USB girişimiz var. Burada ufak iki tane de bardaklığımız var. Spor modu alabiliyorsunuz. Burada arkada bir kulakçık yok. Hız sabitleme, hız limitörü, hız regülatörü vesaire var. Yine genel olarak Citroen'in her modelini görmüş olduğumuz, şöyle yine göstergeyi göstermek istiyorum size. Zaten daha yakına alacağım kadrajda siz de daha net göresiniz diye. Aracımız bu şekilde. Buralar derimsi bir yapıya sahip. Hani Alcantara desem Alcantara belki Alcantara'dır, bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Buralar beyaz dikişli mesela. Güzel bir dokuya sahip orası. Benim çok hoşuma gitti mesela şimdi. Shine pakette kör nokta uyarı sistemi geliyor. Ön arka park sensörü geliyor. Ne geliyordu başka? Ne geliyordu unuttum. Unutuyorum böyle. Not almıyorum, unutuyorum böyle. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Shine gördüğümüzde Shine de çekeceğiz. Shine paket. Şimdi burada yani zaten Feel paket Feel Bold paket yeterince yeterli olacağını düşünüyorum. Zaten aracı çoğu tercih edenlerin çoğu bayan olduğu için hani otomatik. Gerçi ben de tercih ederim. Şimdi çoğu bayan derken şimdi ben de tercih ederim. Araba ufak. İstanbul trafiğinde kapımız kapanmamış zannettim de kapımız kapanmış. İstanbul trafiğinde ufak bir arabayla kim gününe geçirmek istemez? Kim ufak bir arabaya sahip olmak istemez? İstanbul trafiğinde, İstanbul gibi yoğun bir metropolde ya da Ankara ya da İzmir gibi ya da Bursa mesela, yoğunluk olarak aklıma gelen illeri sayıyorum size. Böyle bir arabaya sahip olmak isteriz tabii ki. Burada onun haricinde klima tuşları mümkün olunca azaltılmış. Merkezi kilit, dörtlü flaşör, rezidansların tuşları ve klima, navigasyon, radyo, multimedya ekranı da burada.
Bu birazcık dışarıya çıkmış TV şey gibi, televizyon ekranı gibi olmuş. Arkada çok hafif bir yeri var. Yani belki biraz daha içe gömmeli olabilirmiş. Gerçi o zaman da biraz daha ufak bir ekran ile karşımıza çıkacaktı. Ya da şu kısım biraz daha ileride olabilirdi. Onu da yani ben burada gözlemleyen biri olarak söylüyorum. Şimdi bu arabada kaç tane airbag'imiz var? Onu da söyleyeyim bu pakette. 1, 2, 3, 4 direklerde var. 5, 6. Onun haricinde yok. Arka koltuklarımızda Isofix desteği var. Kol dayama desteği geliyor burada. Shine'da da geliyor. Shine full paket, Feel Bold orta paket olarak geliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım ben sizlere. Bugün Citroen Öztek Otomotiv'deydim. Öztek'teydim. Kartal'da burası. Gerçekten güzel bir yer. Yani ben Citroen, Peugeot çekimlerimde burayı kullanıyorum. Yoğunluk ağırlıklı olarak. Citroen'de hep burayı kullandım da Peugeot'da yarı Baykaralar, yarı Öztek Otomotiv olarak çekimlerimizi gerçekleştirmiştik. Burası da gayet güzel. Tercih edebilirsiniz yani. Neresi var karşısında? MTU yazıyor. Orada neresi bilmiyorum. Yani buraya zaten Öztek Kartal yazdığınız takdirde çıkıyor. Yanında bir tane plaza var. O plaza sarı temalı bir plaza var. Neydi ismi hatırlamıyorum. O plazanın yan tarafında Öztek Otomotiv, Peugeot ve Citroen yan yana. Öztek'in bir de Opel'i var. Opel de Sancaktepe tarafında bir yerde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah C3'ün de test sürüşünü yapmak nasip olur. C3'ü ben zaten sevdiğim bir araba. Hani ufak, şirin, tatlı bir araba. Ama ne bileyim, ön tarafı biraz daha değişince benim biraz daha hoşuma gitti. Şu an bu araba 3. nesli C3'ün. Daha tatlı olmuş ön tarafı. Daha güzel olmuş. Daha dikkat çekici olmuş. Onu söyleyeyim yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Laf dolandı dolandı dolandı. Yine kapamaya gelemedim. Kendinize çok iyi bakın. Öztek Otomotiv'e çok teşekkür ederim. İkinci, üçüncü kez de teşekkür edişim bu. İyi günler. Tabi burada piyano bilek ayna detaylarımızı görmediyseniz onlar da vardı. Arabanın dış tarafını çekerken ben göstermeye çalıştım mümkün olduğunca. Arabanın dış tarafını isterseniz tekrardan bir dönelim. Aracımızın dış tarafını hemen bir dönelim aracımızın dış tarafını son olarak. Ben fazla dönmediğimi fark ettim çünkü arabanın dış tarafını.
Evet, kokpit kısmımız da bu şekilde. Kokpiti de yakından göstermek istiyorum size. Kamerada ışık olmayınca ütü masası gibi çekiyor ama kameramız çok kaliteli. Onun da bilgisini vereyim, hani dandik falan demeyin diye. Şimdi arabanın ben dışına çıkayım. Arabanın dışını döneyim ben sizin için. Tekrardan makyajlı C3'ü dıştan da görmüş olmanızı istiyorum. Çok güzel bir araba olmuş çünkü dıştan. Hani ufak tefek değişiklikler olmuş ama güzel olmuş.